Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rus Devlet Televizyon Kanalı, Rusya bire açıklama yapan, Kremlin Sözcüsü Dmitriy Peskov, Rusya ve Türkiye arasındaki ilişkileri değerlendirdi. İkili ilişkilerin farklı alanlarda geliştiğine dikkati çeken Peskov, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın birbirine saygıyla yaklaştığını belirtti. İki liderin yapıcı tutumu, anlaşmazlık ve çıkar çatışması olsa da tartışmalı durumlarda uyumlu çözümlerin bulunmasına izin veriyor, diyen Peskov, Rusya ve Türkiye'nin büyük jeopolitik güç olduğunu vurguladı. Peskov, bölgemizde iki büyük ülke olan Rusya ve Türkiye, güvenlik ve istikrara katkıda bulunabilir ve bulunmalı. İki ülke, en azından savaşın yaşanmaması için her şeyi yapabilirler İfadesini kullandı. Türkiye'de ve dünyada olan olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.